Çok keyifli bir kış organizasyonunda da geçen sene ilkini yapmakla adım atmış olduk. Çok keyifli çünkü karavancılar sadece deniz, kum, güneşten ibaret değil. Ülkenin tüm kültürel değerlerini de kazandırmak için yaptığımız bir farkındalık çalışmaları bunlar. Teşekkür ediyorum Afyonkarahisar Belediyesi'ne, valiliğine, yani kamu kurumlarına. Çünkü bu bize çok özen gösteriyorlar. Çok keyifli geçmesini sağlıyorlar. Geçen sene ummadığımız bir kar yağışı olmuştu. Çok da keyifliydi. Onu bekliyoruz açıkçası. Yani biz çünkü karavancılar artık kış karavancılığı, kültür karavancılığı ve bir hayli keyifli zamanlar geçiriyoruz. Burada da bunu bekliyoruz. 200, benim aldığım bilgiye göre galiba 200'ün üstünde karavan müracaat etti gelmek için. Ama bugün aldığım bilgiye göre de şimdilik 100 karavan, burada 100'ü geçkin karavan var. Ve bu şunu da getiriyor, sosyalleşmeyi de getiriyor tabii. Biz Afyonkarahisar sayesinde karavancıların kendi arasındaki iletiler ve keyifli zaman geçirmeleri ve birbirini tanımalarını da sağlıyor. Onun için gerçekten teşekkür ediyorum. Umarım hava kara doğru gider. Bugün beklentimiz o. Belki yarın kar yağdığında daha keyifli zaman geçireceğiz.